Hepimiz sükutu hayale uğradık. Burak arkadaşınız için ben de çok sevinmiştim ama ne yazık ki bu durumda yapacak bir şey yok.
Barış Bey, bu ne demek oluyor bu sözleşme yırtmalar burada öğrencilerin içinde? Siz pek tabii buraya gelmeden önce bize kararınızı söyleyebilirdiniz. Bu gereksiz şovu biz neye borçluyuz pardon?
Kulüp yöneticileri az önce bana telefonla bildirdiler. Maalesef kararları böyleymiş. Kusura bakmayın.
Ne bekliyordunuz hocam?
Ne diyorsun lan sen?
Transfer olacağını falan mı sanıyordunuz? Çakma Ronaldo'yu çok büyütmüşsünüz hocam gözünüzde. Olmaz hocam olmaz. Herkes değeri kadardır bu hayatta. Burak da ancak buraya kadar sıçrayabilir. Yeteneği bu kadar çünkü.
Müdür Bey, Koray'a susmasını söyler misiniz?
Koraycığım, oğlum evladım, sessiz lütfen.
Bir dakika, bir dakika. Yanlış mıyım hocam? Burak arkadaşımızın potansiyeli bu. Ne yazık ki ne transfere ne de yıldız bir futbolcu olmaya yetmiyor. Ömrü boyunca denesin. Yine de olmaz. Bir adım öteye gidemez. Burak gibi arkadaşlarımız ancak hayallerinde yaşayabilir bu başarıyı. Rüyalarında görürler o istedikleri hayatları.
Koray sus yeter!
Ne oldu hocam? Yalan mı? Yanlış mıyım Burak? Haksız mıyım? Sen var ya, kaybedenler kulübünün en sağlam üyesisin biliyor musun?
Ulan ne diyorsun sen ya?
Gel! Hatta hayatın boyunca da kaybetmeye mahkumsun. Bence sen çok hayal kurma. Senin için sakıncalı. Sonra çok üzülüyorsun bak. Yakınındaki, etrafındaki insanları üzüyorsun.
E yazık.
Yeter lan. Yeter! Yeter! Suat! Kardeşim iyi misin?
Kaldır.
Suat! İyi misin? Suat.
Ne yapıyorsun Burak? Böyle mi örnek oluyorsun kardeşine Burak? Ha?
Hocam, neler söylediğini duymadınız mı?
Hey! Hayatın boyunca istemediğin şeyler duyacaksın insanlardan. Canını acıtacak şeyler duyacaksın. Ne yapacaksın? Yumruklarını mı konuşturacaksın? Başta biri tribünde sana laf etti. Ne yapacaksın? Gidip ona haddini mi bildireceksin? Ya sen?
Hocam görmediniz mi? Şiddet ondan geldi. Ben bir şey yapmadım.
Şiddet sadece fiziksel şiddet değildir. Sen de sözlü şiddet uyguluyorsun. Arkadaşlarının ortasında ulu orta rencide ettin onu. Keyif mi alıyorsun sen bundan çocuğum? Ha? Böyle mi mutlu oluyorsun sen bu hayatta? Hanginiz haklı çıktı şimdi? Burada hanginiz haklı çıktı? Hanginiz daha erkek oldu? Hiçbiriniz. Sadece bu yaptığınızla birbirinizin canınızı acıtmakla ne kadar aciz olduğunuzu gösterdiniz. Bu kadar. Ezerek, yakıp yıkarak, hor görerek, can yakarak hiçbir lider hüküm sürememiş bu dünyada. Açın biraz tarih kitabı okuyun, hepsi yazıyor.
Ancak uzlaşırsanız, birbirinizi dinlerseniz, anlarsanız, birbirinizin canını yakmadan bir gün konuşabilirseniz işte o zaman insan olursunuz. Olabilirseniz tabii. Şiddetle hiçbir şey çözemezsiniz çocuklar. Çözülmedi, çözülmeyecek de. Özür dileyin birbirinizden. Derhal.
Hayat hocanız haklı çocuğum. Özür dileyin.
Özür dilerim.
Özür dilerim.
Hadi. Hadi herkes sınıfına çabuk hadi.
Ne? Uzun benim.
Hadi oğlum. Hadi oğlum hadi kızım. Hadi. Bak Koray. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Her zaman arkandayım. Ama bu sefer Burak arkadaşının çok üstüne gittim. Bak zaten bu transfer olayı çocuğu yıktı.
Haklısınız hocam. Düşene bir tekme de sen vurma diyorsunuz yani. Haklısınız. Zaten bu yenilgi ona bayağı bir gider.
Hadi. Hadi kızım hadi çocuğum. Herkes sınıflara.